Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün eski mahallemdeki bir arkadaşım olan Kazım'a bir şaka hazırladık. Şakamızda arkadaşlar Kazım'ı eve çağıracağım ve ona sürprizimin olduğunu söyleyeceğim. Ee, ve ona zarar vermeden ufak bir şaka yapacağım. Daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Eee Kazım hoş geldin, nasılsın?
Elhamdülillah Yavuz, iyiyiz, sen nasılsın?
Ben de iyiyim Kazım, sağ ol.
Ee kanka niye çağırdın beni?
Kanka sana var ya manyak bir sürpriz hazırladım. Gel hadi içeri geçelim de göstereyim.
İyi madem, geliyorum.
Kanka gelsene içeri. Kazım ne yapıyorsun kardeşim?
Kes lan sesini. Yeter lan. Millete çektirdiğin yetmedi mi? Arkadaşın kalmadı, herkesin ağzına sıçtı.
Kanka ben arkadaşlarıma sadece küçük şakalar yapıyorum.
Hala küçük şaka diyor, hala küçük şaka diyor. Lan geçen ay Necmi'yi evde patlattın, daha dün parçalarını toplayıp da gömebildik çocuğu. Evden dışarı bir tane adımını atarsan bu fişeği ağzına veririm ha.
Ulan ben size para verdim, siz de mi? Abi vallahi sen verdin on dinar, o verdi yüz dinar. Çocuklar bekliyor, biraz hızlı olursak.
<laughs> Topçular! Ateş! Geberdi gitti sonunda it.
Kazım.
Ne oluyor lan?